Eğer üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa, bunun altını çiziyorum, Karadeniz'de patlak verecek, biliyor musunuz? Bakın, üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa bu savaş <coughs> Karadeniz'den patlak verecek. Biz bu işin içinde olmamalıyız. Montreux'e bağımlı kalmalıyız. Sonuna kadar bu baskılara direnmeliyiz. Rusya'yla cepheleşmemeliyiz. Bir çatışmanın içine girebilecek hamlelerin içinde olmamalıyız. Hatta kaldıysa böyle bir diplomatik gücümüz, her iki tarafla diyalog içinde olmanın avantajını kullanmalıyız. Rusya, özellikle Odessa başta olmak üzere, buradaki limanları vuruyor, limanlardaki tahıl silolarını vuruyor. Yükleme ve tahliye imkan kabiliyetlerini vuruyor. Bu ne demektir? Kısa sürede buradan tahıl ihracatı, ihracatını yapamayacak durumda olmanız demektir. Bunlar fiyatları daha da arttırır mı? Arttırır. Şimdi bunun üzerine biliyorsunuz NATO Konseyi ile kim? Ukrayna toplandı. İşte bu konuda bir sürü şeyler, kararlar aldılar ama ben şöyle, yani bazen o maddelerin satır aralarına bakmak lazım. Çok açık söylenmeyen şeylere bakmak lazım. Şimdi niçin toplandılar? Karadeniz'de güvenlik durumunu görüşmek için toplandılar. Peki ne demek istiyorlar? Yani biz bunu e, sürdürmek istiyoruz diyorlar. Neyi? Bu tahıl ihracatını sürdürmek istiyorlar, istiyoruz diyorlar. Peki bu mümkün mü? Ya bence mümkün değil. Peki başka bir yol ne? Güç kullanarak. Yani ne demek güç kullanmak? Kardeşim, ben Ukrayna'nın Karadeniz limanlarından güneye doğru, İstanbul Boğazı'na doğru tahıl gemileriyle ihracat yaptıracağım. Bu ihracatı intikal rotaları üzerinde koruyacağım. Eğer buna karşı tehdit olanlar varsa bu tehdidi bertaraf edeceğim. Nasıl te- tehdit olabilir? Hava ve denizden tehdit olabilir. Peki güç yoluyla nasıl yapılabilir bu? Bunun üç tane yöntemi var.
Birincisi, NATO'nun bir üyesi olan otuz bir ülkelik NATO'nun bir üyesi olan, Karadeniz'in en büyük gücü olan Türkiye bunu üstlenir. Türkiye'den bunu isterler, ikna ederler. Bak Montreux'u de delmiyoruz. Sen bu işi üstlen. Bir deniz görev grubu kur. Zaten NATO gücüsün aynı zamanda. Başına da bir amiral koy. Odessa'dan çıkan konvoyu İstanbul Boğazı'na kadar deniz ve hava tehdidine karşı koru ve güvenliği sağla. Şimdi bu gerçekten Montreux'u delmez. Ama Türkiye'yi Rusya ile cepheleştirir ve savaştırır. Yani siz buradan ihracatı gerçekleştirebilmeniz, intikal rotaları üzerinde Türk Deniz Kuvvetleri ile Hava Kuvvetleri'ni de ilave edelim, koruyabilmeniz mümkündür. Bu, bu çatışmayı gerektirir. Karadeniz'de üç tane NATO ülkesi var. Türkiye, Romanya, Bulgaristan.
Evet, Bulgaristan, Romanya.
Türkiye lider ülke. Bir görev grubu oluşturur Türkiye liderliğinde. Başına bir amiral verilir. Ve bunlarla bu konvoylar, bu ihracat korunur. Bu da esasında Montreux'u delmez. Ama bu cepheleşme ve savaşma demektir. Bu aynı zamanda çok ciddi bir gerginlik alanıdır. Çünkü bir şekilde NATO işin içine direkt giriyor olması nedeniyle problem çıkar. Yani Rusya vurur.
Vurur.
Vurur. Bakın burada hiç endişem bile yok. Peki başka bir seçenek var mı? Yani Rusya'nın vurmasını engelleyecek bir seçenek olabilir mi? Yani on kere düşünmesine neden olacak bir seçenek olabilir mi? Olabilir. Bu ne? Montreux'u bir an için askıya almak, Karadeniz'de bir NATO görev grubu oluşturmak, içine bir uçak gemisi de dahil ederek, çünkü burada ciddi bir darbe hava gücüne ihtiyaç var. Bu şekilde yapmak. Bu Montreux'un kadik olması demektir. Bir kere deldirdiniz mi buradan geriye adım atmanız artık mümkün değildir. Montreux'u çöpe atmışsınız demektir. Türkiye sonuna kadar bu konuda direnmeli. Bu kapıyı açtırmamalı. Böyle bir niyet olabilir mi? Evet.
NATO askeri platformlarında, Amerikalılarda böyle düşüncelerde var mı? Evet var. Evet var. Peki Rusya bu konuda on kere düşünür mü? Bu deniz görev grubuna vurma konusunda düşünür. Vurabilir mi? Vurabilir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Halen devam eden ikinci Soğuk Savaş'ın üçüncü Dünya Savaşı'na evrilmesi demektir. Artık ok yaydan bir kere çıktı mı Ferit Bey? Nasıl evrileceğini, nükleer eşiğin geçilip geçilemeyeceğini kestiremezsiniz.
Bazı A B D'li yetkililer şimdi tabii orada da böyle işte e, yorum yapanlar var, amiraller konuşuyor, televizyon kanallarında konuşuyorlar. Bakıyorum bazıları şey diyor. Ya biz dünyanın bütün denizlerinde İran'a bile müdahale edebiliyoruz diyorlar. Ama şu Karadeniz'de bir türlü giremiyoruz e, diyorlar. Yani Karadeniz üzeri şimdi bu tabii Odessa yanıyor. Ukrayna'nın işte e, kıyıları yanıyor. Rusya vuruyor. Şimdi ola ki bir Türkiye, e, Romanya ve e, Bulgaristan'ın dışında, çünkü Türkiye'nin şu anda e, Rusya ile arası e, eskisi kadar kötü değil. Yani bir, bir yani savaş açacak kadar en azından e, kötü değil. Yani bu süreçte A B D ya siz bu işi yapmıyorsunuz, girmiyorsunuz, o zaman açın şu boğazları da ben gireyim demez mi? Derse ne olur ya da diyebilir mi?
Türkiye'yi ateşe atabilirler. İşte sen koru. Veya işte NATO'nun Karadeniz'in üç üyesini atabilirler. Çatışma çıkarsa da sonradan geri adım atılır. Sanmayın ki beşinci madde hemen çalışır. Veya büyük bir güç yığılır oraya. Gerekirse iki uçak gemisi. Rusya vurmak için on kere düşünür biliyor musunuz? Çünkü vurduğun zaman üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmış olursun. Şimdi <clears throat> bu iş nedir biliyor musunuz? Durum muhakemesinde bile karşı tarafın zihnine gireceksin. Biz bunu yaparız. Ruslar da yapıyor, Amerikalılar da yapıyor. Yani Ruslar ne kadarı göze alabilir, ne kadarı alamaz. Böyle bir gücü yığarsak müdahale eder mi, edemez mi? Çin bu işin ne kadar arkasında durur?
Hmm, bu da önemli, evet. Şimdi
Şimdi onun için Türkiye barışçıl yöntemler, madem Rusya ile ilişkileri iyi, Rusya ile masaya oturur. Ukrayna'ya oturtturur. NATO ile arasında arabuluculuk yapar. Barışçıl yöntemle anlaşılır ve tahıl koridoru çalıştırılır.
Ukrayna'nın dışında artık NATO bölgeye doğru geliyor. Peki Türkiye olarak biz ne yapmalıyız? Montreux var. Yani Boğaz'dan bu adamlar geçemezler. Yani geçirecek miyiz bu adamları? Ya da Rusya'nın tarafında olmayı düşünebilecek mi yine Erdoğan? Böyle bir risk alabilecek mi? Yani olay artık son noktaya doğru gidiyor. Peki Türkiye bu süreçte ne yapmalı? Nasıl politika izlemeli?
Şimdi Türkiye bir kere Montreux'den asla vazgeçmemeli. Her türlü baskıya boyun eğmemeli, ödün vermemeli, Rusya'yla asla cepheleşmemeli. Bir çatışmanın içine girebilecek riskli hamleler yapmamalı. Ama şimdi biliyorsunuz savaşın başından itibaren Türkiye'nin ikili veya hani olumlu bakış açısıyla tarafsız bir siyaseti var. Biraz NATO, biraz Amerika, biraz Avrupa, biraz Rusya. Bu siyaset Rusya'nın işine geliyor. Nefes borusu oluyor Rusya için. Hatta seçimler öncesinde Putin sınırsız destek verdi o Erdoğan'a. Çünkü muhalefetin yanlış söylemleri nedeniyle ben sizle yaptığım programlarda demiştim ki muhalefet olarak çok yanlış söylemler içindesiniz. Rusya'ya yanlış mesajlar veriliyor, Putin'e yanlış mesajlar veriliyor. Bu mesajlarla Putin tüm gücünü kullanarak Erdoğan'a yardım eder demiştim ve öyle oldu.